Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'ye yeni gelen güncellemeye bakacağız. Haydi o zaman başlayalım. İlk önce eve ışınlanacağım. Evin orayı bir göstereyim. Şöyle.
Bak eşyalarını da al, git. Çık evimden.
Bir dakika. Şöyle gidelim.
Sen benim kardeşim de değilsin artık, tamam mı? Git hayatımdan artık, yeter.
Aa! Sürpriz kutu nasıl da yakaladım ama. Ay, ne yapacak acaba? Üç elması iyidir. Şansa bakın. Burası böyle. Bu kule. Güzel yapmışlar bayağı. Ben beğendim yani. Böyle hakikaten. Hiç Londra'dan bahsediyorlardı. Hiç Londra'yı görmemem rağmen ben ne güzel. Eyfel Kulesi gibi duruyor. Bu arada size bir şey göstereceğim. Şurada olması lazım.
Yetmiş yedinci bölüm sonudur.
Burada bir tane telefon kulübesi var. Orada şey var. Sürpriz kutu var. Alabilirsiniz. Ben aldığım için gözükmeyecek.
Balım otuz beş yaşında, beş yıldızlı Maldivler tatili, yatak
Şöyle ee, gidelim. Burayı gösterdim. Detaylı göstermem gerek yoktur ama yine de bir göstereyim. Havalanayım ben.
Berat. Yusuf'un dedesi ölmüş.
Şöyle bir dakika.
Ben bu
Bir dakika arkadaşlar.
Hayır. Eşref abi.
Şöyle havalanacağım. Bayağı bu da çok güzel.
Ne zaman ya?
Şöyle dolanalım bir. Şimdi gidelim. Böyle. Şöyle. Ben orada en iyisi ışınlanayım. Burada gördüğünüz gibi Nimda iletme var. Bakalım ne yazıyor.
Devamı
Bilincim, bilimciyi kaybetmemesine bir de aramızdan döndü. Döndüğümüzde tavuğu kaybettiğimizi fark ettik. Tavuğu beni tavuğu tavuğa beni kurtardığı için teşekkür bile edemedim. Bu kaybolmuşların arkasında ne olabilir? Veya bir şey bir şey işte soruşturmadan bana yardım etmesini isteyeceğim. Admin ne diyor bakalım. P K X D'de Uğur Böceği etkinliğine hoş geldin. Şu anda oldukça karmaşık bir süreçten geçiyoruz. Bilimci kayboldu. Yakınlarda onu aradık ama hiçbir şey bulamadık. Böyle diyorlar. Şimdi böyle bir gezelim. Ve bu arada yeni e, oyun geldi. Ama bu farklı arkadaşlar. Diğer Uğur Böceği güncellemesindeki gibi değil.
Muzumu al.
Böyle çok güzel olmuş bence.
Babam arıyor.
Bayıldım. Şimdi yeni gelen şeylere bakın. Böyle günlük etkinlik kutusu geldi. Böyle istediğinizi alabilirsiniz.
Babam
Böyle gördüğünüz gibi bunlar da çok nadir. Baksanıza yüzde bir çıkabilir diyorum. Ama en çok bu saçı istiyorum ben. Uğur Böceği'nin saçı çok güzel. Bana bu yüzde on beşlik çıktı. üç bin T L çıktı. Çok nadir diye en hep para koyuyorlar yani. Mucize Londra paketi. Şimdi buna bakıyoruz. Ben bunu ilk gördüğümde dedim ne oluyor? Sonradan fark ettim. Bu üstü giydiğinizde şu sarılı Uğur Böceği kızına dönüşebilirsiniz. Sonra bunun ismini bilmiyorum. Bir şey bir şey hayran paketi. Sonra bir şey bir şey gibi ol. İsmini bilmediğim için öyle diyorum. Pofuduk kafamı. Bunun da ismini bilmiyorum. Ama çok tatlılar. Sonra e, dostlar için Uğur Böceği maskesi var. bin beş yüz T L. Bu arada e, ben aldığım için gözükmüyor olabilir. Göstereceğim. Şu üstten bunu ben aldım arkadaşlar. beş bin T L alabilirsiniz siz de. Sonra e, ne diyorlar? Uğur Böceği sadık dostlarım. Böyle gördüğünüz gibi ya bir tane alabilirsiniz ya beş tane ya on tane ya da yirmi tane alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi içinde tiki var işte böyle, böyle, böyle var. İsimleri bilmediğim için söyleyeceğim. Marinette'in evi var. Böyle detaylı göstermeme gerek yok herhalde böyle. Benim en çok sevdiğim budur herhalde. Şu koltukla şu televizyon. Sonra mutfak galiba en çok sevdiğim ay. Yani bana lazım olan en çok şey herhalde bu olabilir. Ayakkabılık olan filan. Ayakkabılık için filan kullanacağım. Sonra en çok yani bu ne ya? Bu ışık olmayacak. Bakayım buna. Bu da çok güzel. Bazılarını daha çok merak ettim. Bu da çok güzel. <clears throat> Bu koltuk. Ben yatak da çok güzel. Halı da çok güzel. Hepsi çok güzel. Ana Londra'da P K X'de. Böyle gördüğün gibi e, kule köprüsü var. kırk elmas. Köprü bağlantıları yirmi elmas. Yarım kule köprüsü yirmi elmas. Köprü bağlantıları da yirmi elmas. Telefon kulübesi elli elmas böyle. Az önce gösterdiğim gibi o e, bu kulenin yanında gösterdiğim gibi. Sonra London, Londra'nın işte bilmiyorum bir kulesi herhalde. Sonra huzurlu mobilyalar geldi. Huzurlu yatak mobilyası var. Burada gördüğünüz gibi ayıcık var. Bir tane sehpa, bir tane de yatak. Bu oyuncak bence çok güzel. Bayıldım. Sonra huzurlu dekorasyonlar. Bu bence çok güzel. İki tane bu arada veriyor. Sonra e, pervane. Sonra ışık bir tane, bir tane yani hepsi iki tane. Bir tane ay iki tane de tabii ki de cam. Ama cam yani gerçekten çok güzel. Burada yaslanabiliyorsun resmen. Almadığım için daha bilmiyorum. Yaslanabiliyor musun? Sonra e, huzurlu oturma odası.
Sonra ee, bu şey ne diyorlar? Dolap işte. Sonra ama gerçekten çok güzel yapmışlar. Mükemmel, bayıldım. Gerçekten sanki gerçek eve koydur. Sonra bunlar da çok güzel bitkiler. Evet. Bu kadardı galiba. O zaman bir dakika. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.